Soframızın gözdesi, zeytinyağlı biber dolması. Ama onu sadece lezzetli değil, aynı zamanda besleyici ve bilinçli bir seçim haline getirmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere tencerede zeytinyağlı biber dolması tarifimi sunuyorum. Gerçekten muhteşem, yıllardır severek yaptığım ve her zaman tam not alan bir lezzet. Öncelikle dolmalık biberlerimizin baş kısımlarını nazikçe bastırarak çekirdeklerini temizliyoruz. Yaklaşık bir kilogram biber kullandık. Bu işlemden sonra biberlerimizi temiz suda yıkayıp süzgeçte dinlendiriyoruz. Sıra geldi iç harcına. bir beş su bardağı yıkanmış ve süzülmüş pirinci derince bir kaba alıyoruz. Pirinci iyi yıkamak, fazla nişastayı uzaklaştırarak dolmanızın daha tane tane olmasını sağlar ve aynı zamanda glisemik yükünü bir nebze düşürmeye yardımcı olur. Üzerine iki adet iri doğranmış soğan, kabukları soyulup ince ince kıyılmış iki domates ve bir tutam taze maydanoz ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, tuz, karabiber ve nane ilave edip tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Baharat miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada kekik veya pul biber de harika gider. Hazırladığımız iç harcı bir tatlı kaşığı yardımıyla biberlerin içine dolduruyoruz. Ancak dikkat! İçini çok sıkı doldurmamak önemli, zira pirinçler pişerken şişecek ve yeterli boşluk olmazsa dolmanız patlayabilir ya da çiğ kalabilir. Biberleri tenceremize dizdikten sonra üzerlerine dilimlediğimiz domateslerden yerleştiriyoruz. Bu hem pirinçlerin dışarı çıkmasını engeller, hem de yemeğe nefis bir aroma katar. Şimdi gelelim sosuna. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçasını, yarım tatlı kaşığı tuz ve üç su bardağı sıcak suyu, bir kapta salça tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Son olarak yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip sosumuzu tamamlıyoruz. Zeytinyağı dolmanın hem lezzetini hem de sağlıklı yağ içeriğini artırır, ancak miktarına dikkat etmekte fayda var. Hazırladığımız sosu dolmaların üzerine gezdirip tencerenin kapağını kapatıyoruz. Yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp yaklaşık kırk ila elli dakika pişiriyoruz. Pişen dolmalarımızı yarım saat kadar kendi sıcağında dinlendirmek, lezzetinin daha iyi oturmasını sağlar. Bu lezzetli zeytinyağlı biber dolması, içerdiği karbonhidrat ve tuz miktarı nedeniyle bazı özel durumdaki kişiler için dikkatle tüketilmesi gereken bir yemektir. Diyabeti olanlar porsiyon kontrolüne özellikle özen göstermeli ve yanında bol lifli yeşilliklerle dengelemelidir. Yüksek tansiyon hastaları ise tarifteki tuz miktarını mutlaka azaltmalı, hatta tuz yerine aromatik otları daha fazla kullanarak lezzeti dengeleyebilirler. Reflü veya mide hassasiyeti olan kişilerde domates ve salça bazen şikayetleri artırabilir. Bu durumda porsiyon küçük tutulmalı veya domates oranı azaltılabilir. Unutmayın, sağlıklı beslenme kişisel ihtiyaçlarınıza göre şekillenmelidir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle ve sağlıkla kalın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.